Evet, sonunda o videoyu çekiyorum. Sizden gelen oyunları oynayacağız. Evet, bana yaptığınız oyunları oynayacağız. Bakalım neler yaptınız. Şimdiden tahmin edeyim mi? Yok Samet Karataş'ı kurtar. Yok Samet Karataş'ın odasından kaç. Yok Samet Karataş'ın anasını kurtar. Böyle oyunlar göreceğiz. Genelde böyle oluyor, evet. Ne kadar iyi bir YouTuber'ım. Videonun başında bütün videoyu özetledim şu an. <laughs> Her neyse, like atıp abone olarak bana destek olursanız sevinirim. O zaman gelin başlayalım. İlk oynayacağımız oyunun adı Samet Karataş'ın görevini yap. Ben kendi görevimi yapacağım. Pekala. Evet, oyunumuz açılıyor. Hadi bakalım. Dıt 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 dıt. Ağaçlar neden düşmüş? Hey. Ağaçlar düşmüş. Ağaçlar neden yerde? Evet, oyunu yapan çocukcağız ağaçları sabitlemeyi unutmuş. Bütün ağaçlar yerlerde geziyor. <gasps> Yoksa Enes Batur hepsine çarptı mı? Aa! Aklıma bir kişi daha geliyor. O da ağaçlara çarpmış olabilir ama adını söylemek istemiyorum. Ama gerçi o olsa buradaki insanlar ölürdü ya, doğru. O ağaçlar çok insan eziyor çünkü, evet. Evet, burada insanlar var. Yok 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 yok. O ezmiş olamaz. Evet, burada bir köyümüz var. Merhaba askerler. Görevimiz ne arkadaşlar? Ben niye bu köydeyim? Bu köyün sorunu ne? Yere hamburger atmışlar. Kardeşim yere nimet atılır mı ya? Allah.
Cheeseburger.
Bu yere atılır mı ya? Aha! Aha, burada bir asker var. Asker! Görevini yapmadan kralın yanına gelme. Tamam. Kralım, görevi yaptım. <laughs> Yalan söyleyeyim bakayım. Geldi demek, uzatmayacağım. Ormanın batısında bir maden var. İçinde köyümüzü kurtaracak bir taş bulunuyor. Unutma, tehlikeli bir yol seni bekliyor. Köyümüzü kurtaracak taş mı? Taş sanırım ağaçları düzeltecek, evet. Oyunun sonunda Enes Batur'la vs atıyorum değil mi? Yeter artık! Ağaçları rahat bırak. Şurada bir kulübe var. Kulübenin içine bakalım. Orada birisi var. Ne oluyor lan burada? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Aha, zombiler var. Kolay gelsin zombiler. Ne yapıyorsunuz lan? Lan mal, oradan bana vuramazsın. Arada cam var salak. Arkadaşlar ben şöyle bir kapıyı açayım. Şöyle bir. Heh. Çıkın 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 çıkın. Açtım size kapıyı. Zombilerin de özgürlüğü var. Zombilerin de özgürlüğü var. Gelin buraya, çıkın çıkın dışarı, çıkın dışarı. Sizin de özgürlüğünüz, siz de bir bireysiniz. Sizin de bireysel haklarınız var. Yok, bu zombiler sevgilerini böyle gösteriyorlar. Kesinlikle kötü bir niyetleri yok arkadaşlar. Zombiler beni öldürmüş olabilir ama bunu sevdikleri için yapıyorlar. Evet. Yok, ben sizi anladım. Sizin niyetiniz beni öldürmek değil. Aa, askerler zombilere ateş ediyor lan. Vurmayın! Vurmayın! Zombilere vurmayın! Onlar sadece suça sürüklenen zombiler. Ne olur onlara vurmayın. Onların kötü bir niyeti yok. Onlar beni seviyor. Hayır! Neyse dur bakayım, şu anahtarı bir alayım ya. Ya kardeşim bitin artık, yeter vallahi bıktım ya. Tamam, şaka da bir yere kadar artık yeter. Oğlum her yerde zombi var. Bak bak bak. Millet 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 parkuru kes. Bak şimdi bak. Bak hop. Hop dararana. Ya bak, bunu her adam yapamaz. Bak bunu her adam yapamaz. Her neyse, içerideki anahtarı aldım ve gelin mağaraya girelim. İnşallah başıma bir şey gelmez. Çünkü elimde sadece hamburger var ve karşıma bir canavar çıkarsa ona sadece hamburger fırlatabilirim. Evet ve evet ölürüm. Evet ben geldim, ben geldim, merhabalar. İçeride ne var acaba? Aha. Hemen hemen nerelere geldim bir anda. Oy, dağa çıkıyorum. Allah Allah, burası da neresi? Parkur mu?
Tahmin etmeliydim. Allah'tan checkpoint koymuş ya. Valla düşünceli çocuk checkpoint koymuş arkadaşlar. Hopa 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 ho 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 ho. Hop hop hoppa Gangnam Style. Hop hop hoppa Gangnam Style. Hop. Easy. Kolay parkur, kolay parkur, kolay parkur. Aha. Ben. Aman Allah'ım, bu ben. Bu ben. İkizimi buldum. Ne diyor? Ney? Asker, muhtar sana ne dedi? Muhtar mı? Kral lan o. <laughs> Hiçbir şey demedi. Boşluk. Boşluk. Evet. Aramızda çok güzel bir konuşma geçti. Tamam. Sanırım köyü kurtaracakmış. Burada köyü kurtaracak bir taş varmış. Boss o taşı koruyor. Gizli geçidin sağında silah var. İyi şanslar. Gizli geçidin yerini söylesen daha iyi olmaz mıydı? Ben nereden bileyim gizli geçidin yerini? Gizli geçidin yanında silah varmış. Ben nereden... Önce gizli geçidi söylesen daha mantıklı olmaz mıydı kral ya? Aha bir dakika. Bir dakika, burası gizli geçit mi yoksa? Aha, yoksa burası mı lan? Ha, burası mı yoksa? Dur bakayım. Dur bakayım, burada bir yer buldum. Hop. Aha, silah orada galiba. Tamam tamam buldum gizli geçidi. Çok gizliymiş. Bayağı gizliymiş bu arada. Hop. Aha aldım. Tamam aldım silah. Eyvallah eyvallah. Ama geçit bayağı gizliymiş yani. Öyle böyle değil yani. Bayağı gizli. Evet, diğer tarafa çıktık. Burada ne var? Zombi mi var? Aha zombi var. Merhaba zombicikler. Nasılsınız? Sizi buradan vurabilir miyim? Vuramıyormuşum. Evet, buradan geçtim ve oyunun dışına çıktım. Evet, gerçekten mükemmel ve sanırım burada hapse düşmüş bir tane asker var. Dur geldim geldim, dur seni kurt. Allah! Uçurum varmış aşağıda. Kardeş kolay gelsin, seni nasıl çıkartacağım? Sans'la savaşmak için askeri kurtar. Asker! Asker seni nasıl kurtaracağım? Asker! Ben bunu nereden çıkaracağım? Lo! Galiba şuradaki düğmeye basacağım. Asker çık. Bir dakika. Bu bir nükleer bombaydı değil mi? Ben bu tuzağı nasıl yedim ya? Ben yıllar sonra bu tuzağa nasıl düştüm ya? Ben yıllar sonra bu tuzağa nasıl düştüm millet ya? İnanılmaz ya. Yıllar sonra nükleer bomba tuzağına yakalandığıma inanamıyorum ya. Tamam, aynı tuzağa tekrar yakalamayacağım. Gelin lan zombiler. Hop. Oy. Oy. Hop. Hop, tamam. Tamam, zombiler indi. Ulan ne kadar zombi var, bu ne? Lan oğlum bir sürü zombi var. Lan çık oradan. Çık oradan. Gördüm seni. Saklanma. Baba zombi bile benden saklanıyor ya. Neyse. Burada bir bilim adamı var. Pek konuşabilecekmiş gibi durmuyor ama. Bakayım bir. Çocuğum. Reis sen nasıl ölmedin gerçekten? Dede sen nasıl ölmedin? Şifreyi mi merak ediyorsun? Hayır, sana nasıl ölmediğini sordum. Dede sen İbrahim Tatlıses misin? Kapının şifresi 5987. Bay bay.
59 87. Let's go. Evet, buraya geri geldik. Sans'la savaşmak için askeri kurtar. Aynen aynen aynen, evet. Sans, ne haber lan? Sans ne yapıyorsun lan? Sans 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 Sans. Galiba öldün. Sans galiba ölmüş olabilirsin, biliyor musun? Sans galiba öldü. Biraz kolay öldü. Sanırım bir tık kolay ölmüş olabilir. Bir tık kolay ölmüş olabilir. Oyunu yapan çocuk buraya bir de bomba koymuş ya. Kullanmama gerek bile yok ki bunu. Sans'ı öldürdüm. <laughs> Kolaydı. Işınlanmak için kırmızı butona bas. Whee! Aha. Nereye geldim? Aa, geri döndüm. Dur. Tebrikler, köyü kurtardın. Samet Karataş ve köylüler artık mutlu. Yeah! Batman ne alaka oğlum? Batman nereden geldi? Oyunu yapan asker Kaan Koy'a teşekkür ederim. Sağ ol Kaan, mükemmel olmuş. Aa dur, bağış. Bağış standı koymuş bir de. Kardeşim sana 100 Robux benden ateşlendi. Hadi hadi gene iyisin. Hadi gene iyisin, 100 Robux ateşlerim sana. Ha, bak bak gene iyisin ha. Şimdi hiç kimsenin aklına gelmeyecek bir şey yapacağım. Aa. Boom. <laughs> Evet, bunu yapacağım. Oy. Oy. Evet, bunu yapmasam olmazdı. Bunu yapmasam olmazdı. Kendimi patlatacağım. Uy. Oha, ben patlamıyorum. Batman nasıl öldü lan o zaman? Bakayım bu kız patlıyor mu? Uy bu. Evet, patlamıyormuş. Aralarından sadece Batman patladı. Batman'in ne günahı var lan? Evet, mükemmel oyundu. İlk like'ım benden. Eline sağlık. Sevdim. Sıradaki oyun Samet Karataş'ı kurtar. Evet. Neden beni kurtarmak istiyorsunuz bu kadar? Benim başım belada değil ki. Neyse, gelin oyuna girelim. Samet Karataş'ı kurtar. Let's go. %100 parkur oyunu. Aha. Aha. Haha. Samet Karataş'ı kaçırdım. Yeşil düğmeye bas X'te. Yeşil düğmeye mi basayım? Bastım. Ve evet. Ne oldu? Labirente ışınlandım. Harika. Harika. Çok severim. Çok severim labirent. Çok severim ya. Bayılırım labirentlere ya. Çok sağ ol. Teşekkür ya. Vallahi ya. Aha, çıktım. Buraya da parkur koymuş. <laughs> Haha. Bunu bebek bile yapar. Bebek de yapar. Tabii ki de yani, evet. Kimse bana bu parkurda düşerim demesin yani, değil mi? Burada ben herhangi birinin düşeceğini zannetmiyorum çünkü. Evet yani. Evet tamam, sadece parkur. Teşekkür ederim. Devamı gelecek. Hayatımda oynadığım en iyi Samet Karataş'ı kurtar oyunuydu, evet. Oyunun hikayesi o kadar güzel ki gözlerimden yaşlar akıyor ama gözlük olduğu için göremiyorsunuz, evet. Bu acıklı hikaye için çok teşekkür ederim. Kendimi kurtardığım için mutluyum. Evet, dünyanın en zor parkuruydu. Sıradaki oyun Samet abiyi kurtar. Oyunu yapanın adı Çalma Hesabımı 6. Çocuk hesabını sanırım 6 defa çaldırmış. <laughs> Çalma hesabımı 6. Altıncısı bu. Bunu da çalarlarsa çalma hesabımı 7'ye açacak. Umarım çalmazlar. Gerçi oyundan sonra bunu söyleyelim. Eğer oyun kötüyse umarım çalarlar diyeceğim. Aha, oyundayım. Yine mi parkur? Çalma hesabımı 6. He, ne diyorsun? Samet abiyi kurtarmak istiyorsan parkuru bitir. Tamam tamam. Reddetme seçeneğim yok. İkisi de tamam. Bu ne oğlum? İkisi de tamam.
Buraya troll koymuş ya. Bir şey beni öldürüyor ya. Bir şey beni öldürüyor. Troll yapmış parkuru. Bir dakika. Oo, hızlı koşma var lan oyunda. Bir şey diyeceğim. Çocuk troll koymuş arkadaşlar. Bir şey beni öldürüyor bak. Buraya atlıyorum. Buraya atlıyorum. Buraya atlıyorum. Burada sanırım kırmızıya basacağım. Aynen. <laughs> Tamam. Bu ne lan? Lan bu ne? Dur bekle. Hua! Aa! Bekle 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 yapacağım. Oo! Yaptım. Haha. Şifreli kapı. Şifreli kapı ve etrafta bilmece yok. O zaman bu mu? Değilmiş. Ah be, ilk defa tutmadı ya. Evet, şifreyi bulamadım, o yüzden hile yapacağım. Şöyle bir şey yapsam ve şöyle, aha. Tamam dur. Buradan troll face'i kafasına şöyle. Aha. Ha. Oyun bitti. Oyun bitti mi? Dur bakayım. Yalan söylüyor, yalan söylüyor. Tıklayarak şöyle gitsek. Heh, tamam. SKA kaç yaşındadır? Samet Karataş kaç yaşındadır? İkisi de yanlış. Ben şu an 21 yaşındayım ve doğru cevap burada yok. Ama 20 demek zorundayım sanırım. Evet. Yani muhtemelen 20. Oğlum 19 değilim, 21 yaşındayım ben. 19 ne alaka? Gerçekten cevap 19 mu ya? Gerçekten mi ya? Aa, 19 yapmış doğru cevabı. Samet Karataş ilk videosunu ne zaman yayınladı? 2019. Ulan bu da yan... Lan neye değdim? Lan niye öldüm? Lan niye öldüm? Vallahi döveceğim ha. Vallahi döveceğim ha. İlk videom 2019. Bu. Lan nasıl değil? Oğlum tamam, sadece yanlış cevaplar doğru. Muhtemelen sadece yanlış cevaplar doğru. Aynen, bu çocuk troll hazırlamış. Yanlış cevapları doğru yapmış. Galiba, galiba. Tamam, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. 2020 yanlış çıktı. 2019 yine yanlış çıkarsa. Aa, doğruymuş lan. Samet Karataş'ın kaç abonesi var? Aynen şu. Aynen bu. Aynen. Samet Karataş'ın kaç videosu var? Oğlum kaç videom var lan benim? 2000 var mı? Şudur be ya, şudur şudur. Heh, tamam buymuş. Samet Karataş'ın en çok izlenen videosu. Virüslü oyun yaptım, gülersen video biter. Galiba virüslü oyun yaptım ya. Heh, tamam. Vay ya, geçtim lan sonunda. Evet, geldik troll kısma. Bunlardan hangisi gerçek? Bu ortadaki. Ortadaki gerçek. Aynen öyle, aynen öyle. Hop, hemen hileyle yokluyoruz. Mavi. Mavi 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 mavi. Ortadaki. Hop, mavi. Bitti. Son aşama, backrooms. Tamam. Tıklayacak mıyım? Aha, backrooms'a geldim. Son aşama. Hadi lan bitirek lan artık oyunu. Ya bak gene şifreli kapı koymuş. Yeter artık, şifreli kapı koyma yeter. Yeter, nerede? 2.8 mi? 2.8 mi? Ne? Buraya 2.8 yazmış. Acaba o nokta çarpı işareti mi? Yoksa Cevap 16 mı? Aa değilmiş, evet. Burada da 4.2 yazıyor. 4.2 mi? Oğlum bunlar ne? Ve evet, burada da 1.7 var. Acaba bu birinci sayı 7 mi demek? Galiba birinci sayı 7 demek. Tamam. Umarım öyledir. Birinci sayı 7, ikinci sayı 8. Tamam, anladım. 7, 8. Üçüncü sayıyı bulmam lazım. Üçüncü sayıyı bulmam lazım. Tamam, üçüncü sayıyı tahmin edeceğim o zaman. 7, 8, 5, 2. Aa! Tamam, 1'miş. 7, 8, 1, 2. Ne oldu? Bitti. Abi oyunu beğendiysen bağış yapar mısın lütfen? Dosya yayını çıktırmadı. Kardeşim teşekkür ederim. Çok sağ ol. Umarım hesabın çalınmaz. Oyun o kadar da kötü olmamış. Eline sağlık. Güzel. Hemen kardeşim sana da bağış yaptım. Haberin olsun bak, 100 Robux ateşledim ha. Haberin olsun yani. Sıradaki oyunumuzun adı Samet Karataş için bir obi. Yuppi. Hadi girelim. Evet, umarım sıradan bir parkur değildir. Çünkü gerçekten parkur oynamaktan sıkıldım bu videoda. Merhaba, merhaba zombi kardeşlerim, merhaba. Bana saldırmadığınız için teşekkürler. Ben yavaştan gideyim. Ben yavaştan gideyim. Evet, parkur. Klasik. <gasps> Aman Allah'ım, burada neler olmuş? Bu ne böyle? <laughs> Text here. Ya of oğlum, bu ne ya? Açayım mı buraya? Al, kafesi açtım. <laughs> Ya bu ne ya? Bu nasıl oyun? Yazıyı bile düzeltmemiş. Tabelayı bile düzeltmemiş. Text here yazıyor ya. Abi delireceğim ya. Bu nasıl? Bak, oyunun kendi parkurunu koymuş bak. Abi delireceğim ya. Çıldırmak üzereyim şu an. Bu ne ya? Ben buradan yan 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 geçerim bu arada. Ya da şöyle. Aa, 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 aa. Geçtim, tamam. Kolaydı, kolaydı, kolaydı. Bak gene şifreli kapı koymuşlar. Nereden bileyim? Nereden bilebilirim? Hayır, nereden bileyim? Ben bunun şifresini nereden bilebilirim? Hayır, niye bana böyle... Ben bunun şifresini nereden bileyim kardeşim? <sighs> Evet, sıradaki oyunumuz Troll Obby. Troll parkur ve başıma ne gelecek merak ediyorum. Hadi bakalım. Umarım bu sefer eğlenceli bir şeyler görürüm. Çünkü gerçekten bıktım artık şu parkur oyunlarından. Vallahi bıktım ya. Oyuna gerçekten Türkçe müzik mi ekledin? Bunu nasıl yaptın bilmiyorum ama çocuk oyuna Türkçe müzik eklemiş lan. Nasıl yaptın? Ama Allah'tan müziği kapatma tuşu eklemiş. Helal olsun kardeşim. Bunu yaptığın için seni tebrik ediyorum. Ha. Evet, buradan atlanmıyorum. Yandan her öldüğümde müzik baştan başlayacaksa bu gerçekten sinir bozucu olabilir ama. Lan nasıl atlayacağım? Ya bu gene baş. Her öldüğümde müziğin baştan başlaması çok kötü abi. Moralim bozuk, bana dokunma diyor. Dur önce bir şuradan geçeyim. Nasıl geçeceğim buradan? Buradan mı atlayacağım? Buradan şöyle mi yapacağım? Galiba öyle bir şey yapacağım ya. Ve müzik gelecek. 1, 2, 3. Aa! Dur.
Ya ne yapacağım? Aa, aa! Tamam anladım. <laughs> Kırmızılara basacakmışım. Okey tamam. Moralim bozuk, bana dokunma. Tamam, kesin sana dokunduğumda öleceğim, o yüzden bu riski almıyorum. Şurada bir şey var. Evet şöyle geçelim. İyi kolaymış. Tamam. Tamam bundan sonrası kolay galiba. Bir dakika. Ama kamera hepsinin içinden geçiyor ya ortadaki. Ya o ama kamera. Oğlum hepsi sahteydi değil mi onların? Oğlum onların kesin hepsi sahteydi ya. Her seferinde şu müzik tekrar başlıyor bak, sinir oluyorum ha. Hayırdır lan, sana dokunursam ne olur lan ha? Ölürmüşüm evet. <laughs> Aaaa! Sus! Yeter! Yeter! Bu ne? Nereden gideceğim? Bak gene öldüm. Aa! O zaman Roblox'un hilesini kullanacağım ve kendisini gitmesini isteyeceğim evet. Ha tamam, bu aradan gidecekmişiz ya. Tamam burasıymış ya. Tamam buradanmış buradanmış. Tamam tamam tamam. Bu ne? Bu ne lan? Bunlar ne? Bir şey diyeceğim, bunlar ne? Ya. Aa! Ha zıplatıyor. Ha hop. Tamam geçtim mi karşıya? Geçtim tamam. Oh! O ne lan? Neyse. Bu ne? Ortada görünmez duvar var değil mi? Abi öldürücü duvar var ortada. Şöyle. Tamam geçtim. Bundan da geçtim. Bundan da geçtim. Bu kolay. Bu en kolayı sanırım. Evet bundan da geçtim. Burada ne var? Bir anda durduk yere ölmek istemiyorum. Ya. <sighs> Hayat enerjimi sömürdünüz ya bak. Sus. Sus müzik. Hayat enerjimi sömürdünüz yeter. Evet pekala, o zaman burada ne yapacağım? Yine hile yapsak şöyle. Aha. Aha. Teşekkür ederim Roblox'un otomatik yürüme mekaniği. Peki bu ne? Bu yaya geçidi mi? Basınca ölüyor muyum? Oğlum bu ne ya? Bak çok endişeliyim. Tekrar ölmek istemiyorum ya. Kırmızı güvenli mi acaba? Hop. Tamam. Bunun da yanından mı atlayacağım? Ölmeyeyim bak. Bak ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Araba maraba çarpmasın, bir şey olmasın bak, çok gerildim şu an. Ya bak. Kırmızılara mı basacaktım? Her seferinde baştan başlamam o kadar sinir bozucu ki. Bir de çocuk şerefsizliğine kaydetme noktası bile eklememiş. Bir tane bile checkpoint yok ya. Pekala o zaman burada ne yapacağım? Burada kırmızılara mı basacağım? Ya öf, ulan acaba yanlardaki geniş yerlerden mi gideceğim? Her seferinde baştan başlıyorum ve oynamak istemiyorum. Şu an bu videoyu çekmek istemiyorum abi. Evet buraya tekrar geldim ve eğer ölürsem baştan başlayacağım. Ve ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Kırmızıya değersem ölüyorum, buraya gidersem ölüyorum. Şuraya atlayacağım. Ve yine öldüm. Ve benden bu kadar. Gerçekten çok sinir bozucu. Ve her seferinde şu sinir bozucu müziği duymak istemiyorum artık, yeter. Evet bugün uzun zaman sonra bana yaptığınız oyunlara girdim ve pişman oldum. Lütfen yapmayın. <laughs> Artık parkur dışında bir şeyler yapabiliriz. Size güveniyorum. Hadi bana artık parkur dışında bir oyun yapın. Size güveniyorum hocam. Ve bu videoyu burada sonlandırıyorum. Ekranınıza çıkan diğer videoları tıklayarak da kanaldaki başka videolara gidebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın ve başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.